Değerli üreticilerimiz merhaba. Bugün Aydın Çine Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda bölge bayimiz Mutlu Bey ile beraberiz. Abi merhabalar, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın abi, çok teşekkür ederim. Ben deyim. Çok güzel bir tarla organizasyonuna geldik.
Evet.
Yeni çeşidimiz M36 GS60'ın içerisindeyiz.
Evet.
Tarlamız 3 Nisan tarihinde ekilmiş ve şu anda bir yandan da tarlada makine çalışıyor, hasat oluyor. Abi çeşidimize geçmeden önce bölgemiz hakkında bize kısaca bilgi verir misin? Uzun yıllardır mısır ekilen, bazı sorunların olduğu bir bölge Çine bölgesi. Ne diyebiliriz?
Evet, gerçekten çok sorunlu bir bölge.
Hı hı.
Uzun yıllardan beri mısır ekilişi, mısır satışı yapıyoruz. Mısır ekilişi yapılıyor arazide. Ama gün geçtikçe problemlerle karşılaşmaya başladık.
Evet abi.
Bu problemlerin en başında fusaryum geliyor.
Hı hı.
Fusaryumdan artık ürün alamaz olduk. Tam mısır tepe püskülünü çıkarttığı anda yukarıdan itibaren kurumaya başlıyor. Alternatif bunun herhangi bir ilacı, herhangi bir şey olmadığından dolayı dayanıklı çeşitler ekilmesi gerekiyor. Dayanıklı çeşitler arasında da MAY firmasının gerçekten genetik varyasyonu çok iyi. Bu konuda çok iyi araştırma yapıyor. İşte sizin Torbalı'da da Ar-Ge istasyonuna da geldik.
Evet, Ar-Ge istasyonumuzda.
Gerçekten de orada çok iyi denemeler yapılıyor. Oraya da gezdik. Orada geçen senede GS01 diye çeşit vardı.
Evet, M17 GS01 çeşidimiz.
Onu M17 GS01 onun satışını yaptık. Gerçekten de iyi sonuçlar oldu.
Şu an nasıl abi hasatlar, sonuçları nasıl, geri dönüş?
Çok güzel. Çok güzel. Yani şöyle söyleyebilirim. Artık çiftçilerimizden geri dönüş aldık.
Evet.
Teşekkür mahiyetinde geri dönüş aldık. Bu çok güzeldi.
Evet.
Çok onur etti bizi. Yani abi çok sağ ol. 8,5 ton aldım. Geçen sene rakip firmanın çeşidini ektim. Arazimde kurudu.
Evet.
Ama bu sene bu çeşidi önerdiği için teşekkür ederim. Gerçekten sılaj aldık diyenler vardı. Bu bizi gerçekten işin maddi kısmı, para kazanma kısmından çok böyle onure etmek bizi çok mutlu etti.
Evet. Kesinlikle mutluluk veren bir şey.
Ondan dolayı hani muhakkak biz ticaret yapıyoruz ama insanların da bir ürün alması lazım. Ondan dolayı yeni arkadaşlar, yeni çeşitler çıktı. Mesela bu çeşit de GS01'den hemen hemen aynı ayarda, belki bir tık daha yüksek dayanımı olan bir çeşit.
Evet.
Onu da gördük arazide. Tahir Doygun çiftçimiz var. Onun arazisinde gördük. Şimdi burada bir tarla günü organizasyondayız. Tarla gününde gördük. Gerçekten boy post, ondan sonra sömek, yeşil kalma itibariyle çok güzel.
Yeşil kalma.
Gerçekten MAY firmasına çok teşekkür ederiz.
Mutlu abi, güzel yorumların için biz sana teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Buradan da tüm üreticilerimize bol bereketli bir sezon diliyoruz.